Merhaba hanımlar, Ören Müsenna YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine güzel bir fıstık oyası çalışması ile birlikte çok yeni bir model. Hemen modeli sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Şöyle karışık bir haki yeşili renk yazmamı tercih ettim. Yine bunlarla birebir aynı olan iplerim, yani yazmamda var olan iplerimi kullandım. Koyu hardal, pembe ve kiremit, yine yazmamla aynı renk olan haki yeşilini kullanacağım. Şöyle yazmamın markasını da gösterecek olursam Reyyan markasına ait bir Reyyan İpek marka. Her tuhafiyede rahatlıkla bulabilirsiniz. Tabi aynı renklerde bazen zor olabiliyor. Video anlatımına geçmeden önce hanımlar, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Emeklerim için bunu yaparsanız çok sevinirim gerçekten. Ve birçok kanala, birçok kişiye ulaşmamız için WhatsApp gruplarınız veya diğer sosyal mecralarınız varsa paylaşırsanız benim için çok çok iyi olacaktır. Abonelik kesinlikle ücretsiz hanımlar. Evet, diyeceklerim bu kadar ve ben aynı şekilde biraz yazmamı işledim. Geriye kalan kısmını sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Şöyle iplerimi kenara alıyorum. Hemen başlıyorum. Bakın öncelikle şöyle kısa bir özet geçmek istiyorum. 3 diş fıstık yapmışız. Araya bir boşluk, yani buraya bir model kurulumu olacak. Yine 3 diş fıstık bir model kurulumu şeklinde devam edeceğiz. Siz dilerseniz bu mesafeye yakın bulanlar olabilir. Arayı 4 veya 5 fıstık da yapabilirsiniz. Şimdi en son nerede kalmışım? Herhangi bir tığ noktasından başlayabilirsiniz. Bakın model kurulumu için şu boşluğu yapmışım. Şimdi tekrar 3 fıstık yapacağız. Hemen kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Öncelikle orta boyutta bir örümcek yapıp kapatıyorum. İpimi 2 doladım tığıma. 1, 2, 3. Bakın 3. tığ battıma batıyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıkarmış oldum. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 adet zincirimi saydım. Parmağıma yatırıyorum. Şimdi fıstık için ilmek alacağız. Bakın 2 oldu. Zincirimin dibinden aldım. Çıktım, 3 oldu. Bakın biraz daha yavaş yapıyorum görmeniz için. Dördüncü ilmeğim oldu. Dibinden battım. Bakın zincir üstünde sabitleyip çekiyorum. 5. ilmek. Biraz hızlanıyorum. 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 15 ve 16 tane ilmek oldu. Bakın dibinden tutuyorum. Hepsini tek seferde çıkarmış olacağım. Şöyle tek seferde çıkmış oldum. Bakın ilk sabitlememi yapıyorum. Sonra elimle fıstığımı bir güzel düzeltiyorum. Bakın sıkılaştırıyorum. Ardından bakın şu dibe batıyorum. Tekrar ikinci sıkılaştırmamı yapıp şöyle çekiyorum. Şimdi yokuş aşağı sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne. Siz 4, 5 artık tamamen sizin el yapımınıza bağlı. Bakın yine aynı noktaya batıp burada fıstığımı sabitledim. Bakın 2 adet oldu. Şimdi bir defa daha tekrarlayalım. Orta boyutta örümceğimi çekiyorum. Kapatıyorum. 2 doladım. Yine 1, 2, 3. Bakın önce 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde trabzan yaptım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 adet zincirimi çektim. Çektiğim zincire tekrar bakın ipimi bir miktar çekiyorum. 2 ilmek oldu. Yine 16 tane ilmek alacağım. 3. Biraz hızlı geçmek istiyorum. 4. Zaten artık nasıl yapıldığına vakıfsınız. 5. Şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi ilmeklerinizi çekerken hepsinin aynı boyda olmasına dikkat edelim. 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane ilmek aldım. Dibinden tutuyorum. Hepsini tek seferde çıkarmış oldum. Bakın ilk sabitlememi yapıyorum. Fıstığımı elimle düzeltiyorum. Sıkılaştırıyorum. Şu araya batıp aşağı doğru sık iğnelerle ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın hemen aynı yere batıp sabitliyorum. Bakın 3 diş fıstığım olmuş oldu. Şimdi yine bu ara boşluğu tekrar etmiş olacağız. Ben geçiş yapmak için bir zincir yapıyorum. Bakın bir sonraki tığ battıya batıp kapatıyorum. Yine orta boyutta bir örümcek yapıyorum. Kapatıyorum. Yine 2 doladım. 1, 2, 3. Bakın 3. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2.
Şöyle tekrar batıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 3 şeklinde trabzan yapmış olduk. Yine bakın 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir model kurulumumuz olacak. Kapattım. Yine yokuş aşağı 5 veya 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet hanımlar, yine aynı yere batıp kapatıyorum. Bakın yine şu burada olduğu gibi yine sonunda bir zincirle tığ battıya atlıyoruz. Bu şekilde yine araya, şu video süresi uzun olsun istemiyorum. Anlamayan arkadaşlarımız videoyu geriye alıp tekrar tekrar izleyebilir. Hemen videomun üst kısmında, sağ üst kısmında 3 nokta var. Orada videonun oynatma hızını arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz veya videoyu geriye sayarak tekrar izleyebilirsiniz. Evet hanımlar, bakın şimdi ara olarak 3 yaptım. Siz daha uzun mesafe istiyorsanız 4 veya 5 yapabilirsiniz. Zeminimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi renkli ipimi alacağım. Şöyle bakın, göstermek istiyorum modelimin güzelliğini. Ben şu anda ütülemedim. Ütülenmemiş hali. Evet, bu şekilde. Pembeden sonra hangi? Evet, sarı ipim geliyormuş. Hemen alıyorum. Evet hanımlar, hemen sarı ipimi aldım. Bakın 3 diş fıstıktan sonra şurada bir model kurulumu için boşluk bırakmıştık. Bakın hemen ortasından batıyorum. Ve burada ipimi sabitliyorum. Yine aynı teknik. Burada da bir fıstık çalışması olacak. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 adet zincirimi çektim. Bakın zincirimi parmağıma yatırıyorum. Bir miktar ipimi çekiyorum. Zincirimin altından tekrar ilmekler topluyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Hanımlar, siz fıstığınızın daha dolgun gelmesini istiyorsanız fıstık zincir sayınızı arttırabilirsiniz ve aynı şekilde bu aldığım ilmek sayılarını da arttırabilirsiniz. Ben bu sayıyı ideal buldum. Çok da kocaman olmasını istemiyorum. Kibar bir model olsun istiyorum. Şöyle bakın, ilk sabitlememi yaptım. Sıkılaştırıyorum. Hemen ilk başladığım noktaya tekrar batarak burada fıstığımı ikinci defa sabitlemiş oldum.
Şimdi bir zincir çekerek modelimi ters çeviriyorum. Şu bir zincirimin üstüne ekleme yaparak devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tane zincir benim için yeterli. Başladığım noktaya tekrar bakın. Fıstığımın arkasından tekrar şurada sabitliyorum. Yine 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekerek modelimin düz tarafına çevirmiş oldum. Bakın şu zinciri artık sık iğnelerle dolduracağız. Bakın. Evet, ilk kirpik gözümü yapmış oldum. 4 zincirden. Bakın araya 2 tane sık iğne yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4. 4 zincirle tekrar kirpik oluşturdum. 2 sık iğne arayla yapıyorum bu işlemi. Bakın 1, ikinci sık iğne, yine 1, 2, 3, 4 zincir kapatıyorum. Yine araya 2 sık iğne, 1, 2, yine 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Devam ediyorum. 1, 2 sık iğne, yine 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Yine bakın 1, 2 sık iğne, yine 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın tekrar batıyorum ve kapatıyorum. Son defa 1, 2 sık iğne yaptım. Son 1, 2, 3, 4. Bakın başlangıç noktasında da aynı işlemi yapmıştık. Şöyle fıstığımı yana alıyorum. Evet, son defa 4 zinciri burada sabitleyelim. Evet, sonra bir zincirle artık burada koparmış olduk. Hanımlar, bir daha tekrar etmeyeceğim. Dediğim gibi video süresi uzun olarak sizleri sıkmak istemiyorum. Şimdi burada fazla olan iplerimi yakmak istiyorum. Evet, bu şekilde. Evet hanımlar, bakın şöyle düz masa üzerine koymak istedim. Daha net görebilmeniz açısından ve ütülenmemiş hali. Modelim bu şekilde oldu. Bakın gerçekten çok kibar bir fıstık çalışması oldu diyebiliriz.
Evet hanımlar, yine modeli beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, bana destek olmayı unutmayın. Şöyle son olarak yakın çekim göstermek istiyorum. Gerçekten çıtı pıtı bir model oldu. Yazmamla da uyumu gerçekten efsane oldu diyebiliriz. Siz artık aradaki mesafeyi kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bırakıyorum. Şöyle bir de şöyle göstermek istiyorum. Evet bakın modelimizin tatlışlığına bakar mısınız hanımlar? Gerçekten çok güzel. Şunu tek renk yazma yaptığınız zaman orada daha bir model kendini gösterecektir eminim. Ama tabii ki bu yazmamızla da güzel oldu diyebiliriz. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.